Öncelikle eee, bugün çok üzücü bir olay olmuş ülkemizde. Yine altı tane şehidimiz olmuş. Öncelikle eee, şehitlerimize Allah'tan rahmet, sonra ailelerine ve Türk halkına sabır diliyorum. Hepimize sabır diliyorum. Dileriz ki inşallah bir daha böyle olaylar olmasın. Kimsenin canı yanmasın. Hiçbirimiz üzülmeyelim. Tabii Keita çok, e, Keita için yani futboluyla ilgili söylenecek bir şey yok. Sonuçta çok kaliteli bir futbolcu. Ee, onun taraftarı, taraftarla kurduğu bağ gerçekten çok iyiydi. Ben de bunu görüyordum e, Beşiktaş'tayken. E, ama ben de Galatasaray taraftarıyla bu bağı kurabileceğime inanıyorum. Bu güçte, bu yetenekte olduğumu düşünüyorum. Ee, tabii ki Keita iyi şeyler yaptı Galatasaray'da. Ben de iyi şeyler yapacağıma inanıyorum yani. Yani buraya geldiğimde her şeyi yeni baştan başladım hayatımda. O yüzden kafamı çok yenilemiş e, bir şekilde geldim. Çok güçlü bir şekilde geldim. E, o da sanırım çalışmalarıma, yüzüme yansıyor. Gerçekten çok mutluyum burada olmaktan.
Aslında mevkim stoper. Ee, ama sağ bek de oynuyorum. Sizin de bildiğiniz gibi gerek Ümit Milli takımda oynadım. iki üç defa sağ bek oynadım. Ee, geçen sene de Kayserispor'da e, uzun bir zaman sağ bek oynadım. Yerimi kadırgamıyorum. Ee, hocam nerede şans verirse orada değerlendirmek istiyorum. Anlatılmaz yaşanır diyeyim ben en iyisi. Ee, çünkü gerçekten çok büyük bir camiaya geldim. Ee, çok iyi gerek başkanımız olsun, gerek menajerimiz olsun, gerek takım arkadaşlarımız olsun. Gerçekten aile e, ortamındayız. E, arkadaşlık çok iyi. E, küçüğünden büyüğe, büyüğünden küçüğe gerçekten e, herkes çok iyi. E, çok iyi karşılıyorlar. E, gerek yabancı olsun, gerek e, gençler olsun. Çok iyi bir ortam var. E, anlatılmaz yaşanır diyeyim ben size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.